Çok badire bir süreç geçiriyoruz. Hem ülkemiz hem dünya çok sıkıntılı bir süreç. Geçen sene de burada bu konuşmaya başlarken buna benzer cümleleri kullandım. Eğer biz iktidara gelmezsek önümüzdeki yıl maalesef yine aynı cümleleri kullanmak zorunda kalacağım. Şu anda bu toplantı yaptığımız saatlerde dünyada yüz yirmi yediden fazla noktada çatışma var. Kan dökülüyor, insanlar katlediliyor. Ve bu yüz yirmiden fazla noktanın yüzde yetmiş beşi değerli kardeşlerim İslam toprakları, Müslümanların yaşadığı coğrafya. Ve bu yüz yirmiden fazla noktada iki bin yirmi dört yılı içerisinde iki yüz otuz bin insanımız katledildi. Bu katliamın, bu akan kanın durdurmanın tek bir yolu var. Bugün burada alacağımız kararları icraata çevirebilmek. Peki bu katliam karşısında, bu kadar acı karşısında iki tane soruyu sormamız gerekiyor. Bunlardan birincisi, neden İslam coğrafyası bu vaziyette? yüz yirmi çatışma noktasının yüzde yetmiş beşi neden İslam coğrafyasında? İkinci cevabını arayacağımız soru, bu kadar problemin karşısında Saadet Partisi olarak biz neler yapmalıyız? Hangi kararları alıp hangi kararları icraata çevirmeliyiz?